Öteki karşıdaki büyük masaya doğru getirin abi. Bu masa
Tamam, sağlam değil. Burası sağlam.
Hocam arka tarafta kalksın, ne yapıyorlar?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün burada Yunus kardeşimizin cenaze namazını eda etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Burada toplandınız. Cenaze namazındaki kalabalığın ne kadar kalabalık ne kadar fazla ise mevta için manevi anlamda faydası o kadar fazladır. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, merhuma haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Merhuma Allah'tan rahmet dileyiniz. Allah'tan rahmet dileyiniz. Allah'tan rahmet dileyiniz. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.
Başını sıkıştırdılar zaten burada. Kendinize iyi bakın. Tekrar sabırlar. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Öyle mi? Allah, Allah sana sabır versin. Artık sen annesi oldun. Tamam mı? Allah sana sabırlar versin. Tamam. Hadi. Mekanı cennet olsun. Amin. Ee, cenazesine geldik. Ee, kendisi aynı zamanda bir Belçika vatandaşı olarak da burada uzun yıllardır yaşayan bir insanımızdı. Anladığımız kadarıyla bir gece evine giderken kimliği belirsiz kişilerin saldırısına uğruyor. Ee, ilk belirt bilgilere göre tabiatıyla e, bunun bir ırkçı saldırı olmadığı yönünde bilgiler var. Biz de öyle olduğunu görüyoruz ama bir grubun saldırısı, bunların kim olduğunu, faillerin çıkacağını en kısa zamanda anlıyoruz. Ee, ben tabii ki halkımızın her zaman için sağduyusuna güvenirim de. Bu gibi konularda her zaman e, hukuka inanarak yoldan gidilmesi lazım. E, çalışmalar yapılıyor. Avukatları da var. Biz de takip ediyoruz. İnsanlarımız bu gibi şeylere karşı her zaman sakin olmalı. Ama bir kez daha vurgulayayım ki bunun herhangi bir ırkçı saldırı olmadığını ilk belirtiler, e, tanıkların ifadelerinden de anlıyoruz. Herhalde bir çete bunlara gece e, sokaklarda saldıran bir grup insan. Maalesef böyle oluyor işte hayatımızda. Biraz bunun koronanın da etkisi herhalde. İnsanlarda artık şiddet eğilimi giderek artıyor. Ben bütün vatandaşlarımızla bir kez daha başı sağ olsun diyorum. Allah rahmet eylesin tabii e, değerli kardeşimizi de. E, İnşallah bir daha böyle şeyler yaşanmaz.